Start'ta Ford Otosan Pazarlama ve Müşteri Hizmetleri Direktörü Özgür Yücetürk'le sohbetimizin son bölümüne geldik. Şimdi otomobiller, 300 bin tane otomobilden söz ettik. Hem ticari araç ya da işte 300 bin Ford fabrikasından çıkan araçtan söz ettik. Gazetelerde gördüğüm, hiç canlı görmedim. Gölcük Limanı'na yaklaşan bir gemi var.
Evet.
Değil mi?
Doğru.
Aslında buna gemi de demek bir araç taşıyan bir vapur var.
<laughs> Evet, doğru.
Alıyor alıyor ve gidiyor.
Evet.
Nereye gidiyor?
Nereye gidiyor? Tüm Avrupa'ya gidiyor. Artı Avrupa'nın kendi ihraç pazarları diyeyim. Kuzey Afrika, Türkiye Cumhuriyetlerine gidiyor. Biz Gölcük Fabrikası'nda şu anda Transit ve Transit Connect üretiyoruz. Bunlar bildiğimiz gibi ticari araç pazarındaki Ford'un lider markaları. Yaklaşık biraz evvel bahsettiğim gibi 200 bin civarında bir, hatta bu sene belki birazcık daha fazla olacak, 210 binler civarına çıkacak diye tahmin ediyorum. Tam rakamı şu anda telaffuz edemeyeceğim ama bir ihracat temposundan söz ediyorum. Transit ve Transit Connect dediğimiz araçlar Türkiye pazarında dediğim gibi lider markalar ve bu araçlar geçtiğimiz dönemlerde yılın ticari aracı seçildi. 2006 yılında biliyorsunuz yeni Transit Türkiye'nin 2007 yılının ticari aracı olarak seçildi.
Bunu biliyorum.
Ondan evvel Transit Connect 2002 yılında devreye alındığında daha ilk çıktığı sene zaten yılın ticari aracı seçildi. Dolayısıyla Gölcük Fabrikası yılın ticari araçlarını üreten bir fabrika. Sadece yılın ticari araçları üreten bir fabrika olmakla kalmıyor. Aynı zamanda Ford'un da en kaliteli üretim tesisi. Bunu yaklaşık son 4 veya 5 senedir Ford kendi içerisinde bir denetim sistemine sahip. Ford Üretim Sistemleri denilen bir proses var ve bu proses çerçevesinde Ford'un dünya üzerindeki tüm fabrikaları benzer standartlarda, aynı standartlarda denetleniyor. Bu denetimler sonrasında fabrikaların ne kadar kaliteli üretim yaptıkları sıralanıyor. Bu listenin son 4-5 senedir tepesinde hep Kocaeli fabrikası var, Gölcük fabrikası var.
Bravo.
Ama tabii yani 200 binli adetlere çıktığınız zaman, daha doğrusu 200 binli adetlere çıkmak da bu disiplinde, bu kalitede üretim yapmayı gerektiriyor açıkçası.
Benim de böyle sizin dışarı yolladığınız otomobillerle ilgili bir anekdotum var. Sanıyorum ya 80'li ya 81. Hem Burundi'de hem Tanzanya'da ama Burundi'de Afrika'nın ortasında 72 model Renault'larda 12'lerde bir şey vardı. Sloganınız vardı. Otomobil budur mu? Renault ile ilgili bir slogan. Renault'un o arkasında bir içeriden yapıştırılan cama bir sticker. Dolaşırken dolaşırken bir Renault 12 gördük. Çok da biz ne kadar işte bizle özdeşleşmiş ya Anadolu, Renault, Murat ya da Tofaş.
Baktık hakikaten Türkiye'de üretilmiş bir araba 1980'lerde, 80'lerin başında Afrika'da Türkiye'de üretilmiş bir Renault Afrika'daydı. Onun için tebrik ediyoruz ki
Onun keyfini esasında bana sorabilirsiniz. Yani ben 2 sene Almanya'da çalışmış biri olarak sadece burada üretilip Avrupa'ya gönderilen bir Transconnect'in orada yollarda dolaşmasının keyfini çok ayrı bir şekilde yaşadım.
de yaşıyorsunuz.
Yani ailemle dolaşırken işte bu araba bizim Gölcük fabrikasında üretiliyor ve oradan buraya geliyor demek çok manalı. Bir de enteresan bir şey daha söyleyeceğim. Şu anda bizim pazarımıza baktığınız zaman otomobil pazarında satılan her 10 arabanın 7 tanesi neredeyse ithal markadır yani. Sonuçta yurt dışından ülkemize geliyor.
Geliyor.
Bizim şu anda Kocaeli fabrikamızda ürettiğimiz her 10 arabadan 7 tanesi de Avrupa'ya gidiyor.
Avrupa'ya gidiyor işte bu yeterli.
<laughs> Dolayısıyla öyle enteresan bir istatistik de vermek istedim açıkçası.
Geldiniz, bizi bilgilendirdiniz. Çok teşekkür ederim. 2008'de Türkiye Rally Şampiyonası'nda veya Pist Şampiyonası'nda oralarda nasıl olsa bulunacaksınız. Bol bol görüşeceğiz.
İnşallah, inşallah.
Ne söyleyelim? Söylememiz gereken, kimseyi üzmeyin, siz de üzülmeyin. Gençler, orta yaşlılar, sokakta hızlı otomobil kullanmak isteyenler, yağışlar başladı, yer ıslak, otomobil kurudaki gibi asla durmaz. Alkollü araç kullanmayın, hızlı araç kullanmayın, trafik kurallarına her zaman riayet edin. Hoşça kalın, görüşmek üzere.